Benim video. Bir beş dakika bakılır en kötü be.
Hepsiyle.
Dur biraz bakacağım. elli üç dakika izlemem de. Oğlum Harun abi çok mütevazı amına koyayım. Bu video, bu ikili nasıl bir ara geldi ya?
on bin oldu, yüz bin oldu. Bugün bir milyon üç yüz civarında.
Maşallah abi maşallah.
Sonra işte para kazanınca biraz daha yatırım, biraz daha Vücudun anatomisi, A S M R'la
Abi, ne güzel.
Maşallah abi maşallah.
ilgili profesyonel aldık.
Buralara biraz ileri alıyorum. Abi biliyoruz artık. Abi tanıyoruz yani.
Gene Gidiyordum. Mesleğimle ilgili nerede ne varsa hem zeka.
Ha o tamam. İşte olay şimdi başlıyor.
Bu ne kanka, sanki dişçi gibi.
Olay bu baba, olay bu.
Of. Ulan.
Abi bak mesela benim yanımda bunu yaptığında ben gittim. Koptum, anladın mı bak burada. Ayberk'i buraya mı götürsek ya?
Kanka lütfen ya.
Bence almaz adam içeri onu.
Oo.
Ayberk.
Oradaki kıllar da gidecek galiba. Mı? Harun abi niye yine üzgün oğlum ya? Bak. Aha. Aa harbi kesiyor lan orayı.
Çabuk kes kes.
Ben niye tahrik oldum?
Kanka sağda bir şey değil mi? Bayır domuzu gibi oldum ya.
Bana ne oldu amına koyayım?
Benim hoşuma gitti şu an.
Harun abi valla senlik bir durum yok ya. O, o galiba sesi beni tahrik etti amına koyayım. Değil mi? Ses bir şey yaptı ya.
Kanka tahrik oldum ne vardı?
<laughs>
Altı.
Bir şey yazdı, sus çıkarma ses sus. Memocu giderse. Ya adam bin Memocunu görmüyor mu amına koyayım orada chat? Nasıl gitsin Memocu ya?
Harun abi affet.
Oh. Ya oh derken yanlış anlaşılmasın bu arada. O kıllar gidiyor ya. Ondan dolayı diyorum bu arada.
Sen, sen hayatımda gördüğüm en
Evet.
Ya yemin ediyorum var ya. Twitter'a düşeceğiz şimdi amına koyayım ya. Böyle kıllar vücuttan gittiği zaman rahatlıyor, rahatlarsın mesela. Şu an o oluyor.
Ya bunun üstüne kolonya sürer var ya, bir yakar orayı.
Oğlum Harun abi A F K bıraktı çarı.
<laughs>
Harun abi hala, hala aynı altı dakikadır aynı Harun abi. Keşke biraz sohbet dönseydi ya orada.
Tek bölgesi de alınacak mı?
<clears throat> Bizim İlyas abi yapmıyor ki böyle şeyler. Gör gör İlyas abi.
Of.
O memo ucun ya memonun o taraflarında kıllar gidiyor, çok güzel oluyor bu arada. Ya <laughs> sikim her dediğim bir olay olacak abi, şurası geçsin amına koyayım ya. Allah Allah.
Mı ya? Eldeki çok
Ya hani güzel oluyor derken hani orada kıllar gittiği için şey oluyor.
Abi evet bence de.
Harun abinin memesiyle bakışıyorum şu anda.
Evet evet ben de.
<laughs>
Abi ne olur sohbet edin ya.
Abi harbi bir sohbet dönmesi lazım yemin ederim. Yani şu, beni şu an Twitch banlayabilir ya.
Eray buraları sen geçecek misin yoksa ben bayır domuzu gibi olayım mı?
Ben normalde buraları geçerdim.
Ben geçmem. <clears throat> Bir gerginlik var videoda. O da sessizlikten kaynaklanıyor büyük ihtimalle.
Ama A S M R videosu adam ne yapsın, konuşsun mu ama?
Ama birazcık sohbet olması lazım diye düşünüyorum. Buraya bir de şey gelmesi lazım ya. İsocan var ya. Onun da gelmesi lazım buraya.
O spor yapıyordur, gelmez.
Sen neyle alıyorsun kılları? Yakıyorum kanka direkt. Neyle alacağım? Makineyle ya da jiletle alırsın zaten. Şuraları biraz ilerletiyorum harbiden. Devam.
Of.
Vücudun o sıfır halini görmemiz lazım. Oğlum güzel oldu bu arada ha. Ha.
Ya sen ne olsun istiyorsun?
Kanka orada kıl mı kaldı?
Ya kalır abi. Ne yapsın adam, sıfır mı alsın her şeyi amına.
Ha.
Temizliyor ya. Olur.
Ha, oraları temizliyor, tamam.
Biri bebek gibi oldu ya. Onun time atlasanıza. Onun işi iş değil yani. Ben söyleyeyim.
Tövbe tövbe.
Böyle şey diyordu ya bir ara. Teen porno izliyorum diyordu ya bir ara, aklıma geldi. Niye bilmiyorum ya.
Yani.
Bone nerede? <laughs>
Oraya.
Ya abi boğazlıyor şu an büyük ihtimalle.
Bone...
Ya siktir git amına koyayım.
Kanka bu sarar.
Bone sen var ya çok büyük orospu çocuğusun ya, yemin ediyorum. Aklıma geldi ya.
<laughs>
Bir de tersi de öldü.
Bone'nin ama hiç ortası yok. Milf ya da teen. Hani ortası yok, anladınız mı? Yani hiç ortaya şok amına koyayım.
Adile Japon izliyor.
Kardeşim karıştırmayın oraları.
Eray buraya biz de gidelim lan.
Aa bu ne? Ha bu da mı kılları alıyor?
Bu ne lan?
Eski
Harun abi full kıl.
O ne lan
teknoloji galiba o.
Harun abi full.
harbi? Ben ilk defa görüyorum onu.
Oğlum ben ilk defa görüyorum.
Harun abi full temizlik mi?
Kanka eskiden elektrikli tıraş makinesi mi vardı amına koyayım? Böyle tıraş ediyorlardı insanı.
Ben vallahi bilmiyordum baba. Ben ne bileyim kanka.
E tamam ama yeni nesildeyiz şu an.
Kol kılı alınmaz. Baba alınır ya. Çok kol kılı bence kötü duruyor ya hocam.
Abi bu adam bir de şey
Er erkek adam dedi kıllı olacak la.
Harun abi alması normal bence korkularını.
Bir de harbi adam amına koyayım sporcu yani. O adam alır zaten. Ya ben mesela <clears throat> kıla karşı değilim ama fazla kıla ben karşıyım, açık söyleyeyim hocam.
Damarlı falan.
Kıl bence erkekte olsun ama çok fazla olunca yani bilmiyorum, ben kö- ben kendimi güzel hissetmem öyle yani.
Ama bu alet güzel mi?
O ne demek amına koyayım güzel hissetmem. Bak her söylediğim bir offside ya.
Eray şey diyor. Siktiğim göt kılsız olacak diyor kısaca.
Bir ara göt kılı al- alımı taktiği veriyorduk.
Hayda.
Millet misafirim bekliyorsun diyordu. Bu adamlara bir şey anlatılmıyor ki. İyilik yaramıyor millete.
Onun artık yenisi gelsin bence ya, değil mi?
<clears throat> Daha yenisine gelsin. Şey mi? Aleve mi atalım götü amına koyayım? Ne yapalım yani? Oh.
Harun abi ense Jaco ense yapsanız.
Şimdi bu alet güzelmiş ha.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Hey ses baksana kıt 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 kıt.
Kıt kıt.
Sen onu alıp büyük ihtimalle götüne falan sokarsın ya bana bunu.
<laughs> Olabilir.
Kıt kıt bu ne?
Ha. Şimdi başlıyoruz hocam. Oh. Hobbit ama bana izin verseydi aynısını yapacaktım bu arada.
Ya. Sen iyi kullanamıyorum bu arada parmakları, onu fark ettim ben.
<laughs>
Parmakları kullandırtmadı ki piç kurusu. Sürekli ağlıyordu amına koyayım.
Bak Üstad, Üstad nasıl yapıyor bak izle biraz öğren.
<laughs>
Ay işte ben bunun hastasıyım ya bak.
Kanka Harun abi patlıyor Harun abi. <laughs> Tipe bir baksana.
Şurayı bir polis bassa.
Adam işini yapıyor oğlum.
Ben bundan ban yer miyim acaba ya?
Ben değil de ben büyük ihtimalle bundan bir ihlal yerim abi.
Abi.
<laughs> Ben patlayacağım şimdi.
Bu arada onun kıvamı çok kötü oldu ya.
Bebeği bir avuçladı. İşte bu.
Chat bir bak, ekranı kapatıyorum.
<laughs> Hayır hayır.
Dur sessiz. Amataka!
Aa.
Nişan!
Ne oldu lan Harun abi? Rengi değişti amına koyayım.
Kan gitti kan.
Nereye?
Vücuda.
Kanka aklıma Bora geldi.
Efendim saygılar, sevgiler sunuyor.
Bugün kıpkırmızıydı ya.
Biraz sonra cilt bakımı, masaj, saç bakımı, el bakımı, ayak bakımıyla beraber
Anasını sikerim.
Harun abi bak.
dolu dolu bir video hazırlamaya çalışıyoruz.
<laughs>
Hadi göreceğiz.
<laughs>
Evet Harun, sen bir şey söylemek istiyor musun? Teşekkür ederim abi. <laughs> Çözmüşsün sen. Kişisel bakımımızı yaptık. Şimdi güzel bir masajla yine karşınızdayım arkadaşlar.
Odayı dökecek mi acaba?
Biraz ileri alıyorum buraları böyle. Hiç beklemeyelim. Heh. Oh.
Aa bu şey öldürücü abi, lavantacı abi de yapıyordu bunu.
Lavantacı abi ne ya?
Var ya lavantaya döküp foşur foşur.
O adamın ayrı bir kafa ha, ben sana söyleyeyim Dozcu.
O ne lan?
O ne lan? Kanka yemin ederim çok yanlış anladım anlık ya.
Kanka o, o çok farklı bir şey. O çok farklı bir şey kanka.
Ya.
Vallahi billahi bak foşur foşuru sürüyorum lavant. Aa o abi acaba aslında buraya mı getirsek lan?
Kendimi ödüllendirip kahvemi içiyorum.
Gelmesi lazım.
Oh.
Bu biraz abartı ya.
Ben Bone'ye pandik atmıştım ya, orada ses çıkmış, ona benziyor ses şu an.
<laughs> Sikerim götünü.
Patladı.
<laughs>
Kanka ritim tutuyor. <laughs>
Yok şov.
Allah Allah.
Yapma ya dedim.
Adil harbi mi?
Vallahi en, en iyi sensin Adil.
Berber dayaması da gerçekleşti.
Hobbitemo'nun eee Hobbitemo saçlarını şey yaparken, masaj yaparken Hobbitemo'nun memeleri dikleşmişti ya. Bak bu Harun abi de olmadı. Demek ki Hobbitemo götten almayı seviyor kanka. Farkında mısınız?
Tezler yapıldı.
Bak Hobbitemo'nun bir anda böyle o zamanlarda memeleri bir dikleşti amına koyayım o masajı yapmaya başladı. Bak Harun abi de olmadı bu. Adama sabahtan beri bir müdahale oluyor.
Eray sana bunu yapsalar hoşuna gider mi?
Hobbitemo, Hobbitemo arkadaşlar gizli gaydir bu arada. Ben bu arada söyledim baba adama. Benim için problem yok.
Gizli mi?
Bana sadece söyle dedim adama. Söylememeyi tercih ediyor.
Gizli derken?
Eray şimdi kaslı Harun abinin memesi mi senin daha çok zevk, zevki getirir yoksa sohbeti mi?
Ya siktir git, ne anlatıyorsun amına koyayım ya.
Allah Allah, laflara bak ya.
Allah Allah.
Laflara bir bak.
Nasıl bir soru? Kesinlikle Harun abi.
Bu nasıl soru ya?
Ben
Tabii ki
Harbi soru.
mesela şey gelmişti ya.
de Eray Harun abi seviyor.
Doktor Aydın gelmişti. Onun memesi oynamış. O daha hoşuma gitmişti benim.
Ya Doktor Aydın nereden çıktı amına?
Aklıma geldi, onu da getirmişti ya.
Biraz ileri aldım burada. Buralar normal bakımlarımız. Ha. Benim olay başlıyor hocam. Bu mu? Şaplak atıyordu buraya.
Ya <laughs>
Abi yani bak vallahi
<laughs> Harun abi
kanka ses, ses kötü ya.
billahi. <laughs>
Sesten kaybediyor.
Kusura, kusura bakmayın, mikrofon açık kalmış.
Hayır. Böyle kamera Harun abi yüzü ifadesi.
Of.
Of, Harun abi mi dedi, biri mi dedi buradan?
Ben dedim.
Eziz
Mesela bu hareket harbiden rahatlatıyor mu acaba ya? Çok merak ettim bak bunu.
Erem gidelim bir gün.
Evet mi? Chat, siz nasıl bu kadar hakimsiniz bu duruma?
Bunu Sercan biliyordur.
İmp Imposterlar yakalandı bakalım dur.
Ma- masaj şeyleri vardı Sercan'ın.
Yani sizin berber böyle hareketler yapıyorsa, bir de berber yapıyorsa bunu, bu bence problem. Ben söyleyeyim.
Dur ya, bu abi nerede bakacağım?
Hadi bu adamın şeyi bu yani. Olayı bu yani.
Relax.
<laughs>
Bende kal.
Bursa'daymış ya.
Çok savunmasız bir olay şu an ya.
Ankara.
Bu galiba lavanta yağı mı? Bak sese bak.
<laughs> Harun abiye bak.
Oğlum ben gıdıklanırım lan böyle.
Ne oluyor? Ne oluyor bırak?
Tamam, sakin ol.
Harun abi biraz gergin bu arada, ben onu fark ettim ha.
Ya ben yanlış yaptım.
Bu arada ben de ger- gerilirdim amına koyayım.
Harbi sarmaya başladı ya.
Dur bakalım aynı tepkileri görebilecek miyiz? Biraz ileri aldım yine. Burada yine bir... Oğlum Harun abinin kasları ne amına koyayım? Benim kaslara benziyor ha chat, değil mi?
Hı.
Ha, vücut çok iyi ya baba.
Aynen aynen.
Bak başlıyor ha bak.
Nasıl?
Ha gıdıklanıyor lan Harun abi orada. Bak ondan öyleymiş. <clears throat> Oğlum Harun abi geldiğine pişman gibi değil mi amına koyayım?
En, en sevdiğim kısım başladı.
Mesela bu bak bu en savunmasızı, ben mesela bunu gerilirdim burada bir. Ne oluyor ya? Şu an devam edelim şöyle.
Bence bu bir işe yaramıyor.
Bence de bana da bak bu belki yarayabilir bu arada. Bu da yaramıyordur bence.
Vakumlama aleti.
O-
Oğlum bu çok iyi diyorlar buna. Alan var mı?
Kanka Bone kullanıyor bunu, ben biliyorum. Güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya bir de bu çok kullanışlı mesela. Her yerde kullanabilirsin bunu.
Bu işin piri geldi.
Abi taşakları tutacaksın, taşakları.
Evet. <laughs> Kanka bu çok sıkıntı.
Ben
Bak abi biraz aşağı gitme be abi.
Bu Bak
Vallahi billahi. Abi vallahi yapma bak. Adam yeterince gergin he. Burada bir cilalama işlemi devam ediyor. Ha. Devam edelim abi.
Harun abi kızardı amına koyayım.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Harun abi bence ekstra şey yapmış ha. Diğerlerinde bu kadar şey olmuyordu bak. Detay olmuyordu yani. Saç kestirme olacak mıydı bu arada? Öyle bir şey dedi mi video başında?
Evet, çok güzel.
Ne oldu lan?
Evet. Devam et. Evet, çok güzel.
Bir tane aş evet.
Evet.
Bir tane mi?
Bu arada özel konuşmalar.
Buralar klasikleşti. Farklı bir şey var mı diye arıyoruz. O da ne demek amına koyayım.
Relax.
Farklı bir tur arıyoruz ya.
Bakalım. Oo!
Ah!
Oha. <laughs> Harun abinin gözleri açılıyor.
Evet. Oh. Evet, şimdi yapabilir miyim? Yapamayacağız.
Adamın en zorlandığı müşterisi olabilir.
Gel abi şöyle. Gel, böyle gel. Bana dön.
Aha.
Kal. Bende kal. Bende kal. Nefes. Nefes. Tam dön. Evet. Kolları indir aşağı. Nefes al. At kendini aşağı.
Zor birleşiyor lan.
At, at. Evet. Evet. Evet efendim, saygılar, sevgiler. Havanın kardeşime güzel bakım yaptık. Biraz sonra cilt bakımına devam edeceğiz. Evet.
Yiğit bakımın neydi ya? Soda moda mı giriyor işin içine?
Keşke.
<laughs> Ay bunlar klasik hocam. Aynen öyle. Dur sona bakacağım ya, merak ettim. O ne amına koyayım ya?
Saçı boyamış Harun abinin.
Mor mu lan o?
<laughs> Oğlum adam yorulmuş amına koyayım.
Mor şampuan renkli şeyler için değil miydi? Renkli saçlar için.
Soda açılmış bu arada. Tamam, farklı bir olayımız yok büyük ihtimalle. <clears throat> Oh.
O ne lan? Temizlik. Lavanta yağı bu galiba. Dızcı o kel abi lavanta yağını e, yüzüne sürüyor muydu?
Yok, lavantaya bacağına sürmüyor muydu ya? Bacağına böyle sonra lifleri öyle, ben öyle hatırlıyorum.
Öyle mi?
O ne ya?
Bu ne amına koyayım?
Fön makinesi.
Kurutuyor galiba.
Fön makinesi mi? Aynen.
Yüz makinesi.
Yüz makinesi.
Sonda olaylar mı var? Bir şey yazdı biri. Böyle biraz daha ileri aldım. Burada normal yine klasik bakımlar. Evet.
Daha bir şey yok mu ya? <laughs>
Bu, bu abinin bence imza hareketi bak. Oo.
Oh. Eyvallah abi.
Harun bin dört yüz elli üç kardeşim İstanbul'dan beni kırmadı geldi. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Müslüman kardeşlerim.
Bizim için de farklı bir içerik oldu, farklı bir deneyim oldu. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bizi kırmadı gelmedi.
Allah senden razı olsun abi. Çok teşekkür ederim ben de abi. Beni davet ettiğin için. Benim için de çok farklı bir deneyim oldu. İyi ki gelmişim. İyi ki Münir abiyle tanımışım. Münir abi o videolarda gördüğümüzün haricinde arka planda bambaşka tecrübeleri,
Eyvallah.
Ses biraz az ya.
deneyimleri olan bir abimizmiş. Sağ olsun sohbet edip onları da ondan öğrenme, hayat tecrübesini alma fırsatı buldum.
Mikrofonu zor tutuyorum zaten.
İnşallah kısmet olursa onu da göreceğiz günlerde.
Konya maçında Livakovic ne alaka ya?
Ben tekrardan hepinizin huzurunda ona çok teşekkür ediyorum.
Onu, onu...
Dilerim ki videoyu beğenirsiniz, abone olursunuz, yorum atarsınız. Münir abinin kanalında da ayrıca bir videomuz olacak. Onu da izlemek isterseniz ya da uyumak, uyu, uyumak için izlemek isterseniz oradan Müziğe ulaşabilirsiniz.
Eray Discord ne oğlum?
Kendinize çok
Ya sonunda bir şey yokmuş. Yalan söylemişler bana. Alo Discord.
Eray sen de gitsene oğlum böyle şeylere. Diyor biz Discord'da sessiz oluyoruz, ses az diye.
Kanka ben... Ya ben niye gideyim ya baba?
Kanka bir deneyimle belki iyi gelir.
Eray sana bir şey diyeyim mi bak? Beni biliyor musun?
Allah Allah. Testo'nun hamam videosunu izledik oğlum biz.
Bir gün bir gün Side'ye gidelim.
O çok komikti ama.
Benim memlekete.
Nereye gidelim bir gün?
Side'ye, Antalya'ya.
He?
Ben sana ayarlayayım böyle bir mesaj.
He.
Şaka oğlum, şakam yok ha.
Dızı bu.
Parada parada.